Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bybit borsasının Telegram botunu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bugün Bybit daha öncesinde alışık olduğumuz nostaljik bir oyun olan mayın tarlasına benzer bir Telegram botu çıkarttı ve bu botla beraber şu anda farm işlemlerine başlayabiliyoruz. Buradan botun şeyini kendisini açtığımızda giriş ekranında bizi şöyle bir şey karşılıyor. Şu anda işte bu botun ilk katılımcılarındasın falan gibisinden bir şey söylüyor ve şu anda botun pre-launch versiyonunda olduğumuzu söylüyor. Yani erken deneme versiyonu gibi bir versiyonunda olduğumuzu bizlere söylüyor ve şuradan play now dediğimizde direkt böyle bir ekran karşılıyor bizlere. Bu ekrana geldiğinizde klasik liderlik sıralaması var. Bu liderlik sıralamasından insanları direkt neleri başardığını, işte ne kadar oynadıklarını, ne kadar puana sahip olduklarını görebiliyorsunuz. Görevler var. Bu görevleri tamamlayarak ödüller alabiliyorsunuz ki görevlerin arasında mesela Bybit UID'nizi bağlamak diye bir şey var. Buradan mesela göstereyim nasıl bağlayabileceğinizi. Connect dedikten sonrasında buradan direkt olarak Bybit UID'nizi yazarak bağlayabiliyorsunuz veyahut hesabınızla da giriş yapabiliyorsunuz. Benim tavsiyem hesabınızla giriş yapmak yerine direkt UID ile giriş yapın. Çünkü hem daha kolay, daha hızlı hem de daha güvenilir. Buradan Bybit borsasının içine girdiğimizde sol üst köşedeki profil sekmesine tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi UID'miz bizim yazıyor. Bunu kopyaladıktan sonrasında direkt olarak botun içerisine geri dönüp buradaki UID kısmına yazmamız yeterli olacak. Bot bug'a girdi. Sayfayı yeniliyorum. Tekrar connect diyorum. Geliyorum, yazıyorum. Connect dedikten sonrasında gördüğünüz gibi direkt olarak UID ile bağlantımızı sağlamış olduk. Ondan sonrasında Bybit'in şeyine katılmamızı istiyor. İsmi nedir? Telegram kanalına katılmamızı istiyor. Katılalım. Zaten bu Bybit'in kendi borsa duyuru sayfası. Bu da aynı şekilde Bybit'in duyuru sayfalarından birisi. Bunlara bu şekilde katılmamızı istiyor ve bu şekilde görevlerini tamamlayabiliyoruz. Şuradan check eligibility dedikten sonrasında direkt olarak görevleri tamamladığımızı doğruluyor ve bizlere 6000 coin veriyor. Buradan claim diyerek direkt olarak bu görevlerden de ödülünüzü alabilirsiniz. Bunun yanı sıra davet kısmı var. Davet ettiğiniz 5 arkadaşınız için 4'er bin puan veriyor. Yani toplamda 20.000 puana kadar buradan kazanabiliyorsunuz. Daha fazla davet ettiğinizde bunları saymıyor. Haberiniz olsun. Sweet kısmına da geldiğinizde burada gördüğünüz gibi kutucuklar var. Bu dediğim gibi birebir de mayın tarlasıyla aynı mantık. Tıkladığımda anlayacaksınız zaten. Tıkladım, gördüğünüz gibi mayın tarlasıyla birebir aynı mantıkta işliyor ve şu şekilde mesela gördüğünüz gibi rastgele tıkladım ve mayına denk geldik. Bu şekilde kaybettik. Amacınız mayın tarlasındaki amacınız neyse birebir aynı diyebilirim. Buradaki şeyleri, mayınları patlatmadan kutucuların hepsini açması çalışıyorsunuz. Eğer mesela şu an rastgele basıyorum derken ilk rastgele basmamda da mayına denk gelmemiz neyse.
Mayına denk geldiğinizde bu şekilde food oluyorsunuz, yani kaybediyorsunuz ve herhangi bir puan almıyorsunuz. Ama mayınların hepsini de yapmayı başarırsanız, yani mayınlara basmadan daha sonra hepsini bulmayı başarırsanız da direkt olarak bir miktar puan kazanıyorsunuz. Ben böyle 2-3 kere oynadım. Her seferinde bir şekilde mayına denk geldim. Hatta şu anda bile direkt denk geldim. Dolayısıyla zaten bu şekilde oynanmayan bir oyun. Hani bunun hesabını, bunun matematiğini yapmanız gereken bir oyun. Ben bir yerde böyle son aşamasına gelmiştim. Son bir tane kala yanlış tıklayıp patlatmıştım. Ama yapacak bir şey yok. Zaten mayın tarlasını bilenler oyunu nasıl oynayacaklarını da az buçuk biliyorlardır diye tahmin ediyorum. Bu şekilde aynı mayın tarlasında olduğu gibi oyunu oynayacaksınız. Şu an mesela bayağı bir kutucuğu elemiş olduk. Gayet güzel oldu yani. Bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Kutucukları açacaksınız ve buradaki kutuları bitirdikten sonrasında puanınızı alıyor olacaksınız. Şu anda Bybit'in de dediği gibi beta aşamasında olduğu için beta aşaması kullanıcılarına ekstra belki ödül havuzu falan açıklarlar. Bilmiyoruz orasını ama en azından katılalım. Ki şöyle baktığınızda genel olarak şu anda Bybit, Binance, OKX, KuCoin ve Gate.io bu 5 tane borsanın Telegram botu çıkmış oldu ve bu 5 borsanın Telegram botuna da şu anda katılmış olduk. Eğer gerekirse bunlarla alakalı toplu bir videoda yapmayı düşünüyorum. Hani şöyle bir iki tane daha borsa bot çıkarırsa toplu bir video yaparız ama bu borsa botları hakkında da şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Benim şahsi düşüncem şu yöndeki: borsa botları aynı bizim diğer alışık olduğumuz ne bileyim Hamster Kombat gibi, Catizen gibi, diğer projelerde olduğu gibi direkt olarak bir token çıkartıp da onun üzerinden airdrop yapabilmesi çok düşük bir ihtimal. Eğer borsa kendine bir meme coin vesaire hazırlamıyorsa. Dolayısıyla bu süreçte ne olabilir? Aynı OKX'te olduğu gibi böyle bota özel etkinlikler yapabilirler. Bot katılımcılara özel falan şeyler yapabilirler. Bunun yanı sıra mesela yanlış bilmiyorsam Binance o çıkardığı Moonbix botuna coin çıkarmayı düşünüyormuş. Coin de çıkarabilirler ama dediğim gibi bu birazcık hani çıkaracaklarsa bile uzun vadeli olacak bir süreçtir diye düşünüyorum. Çünkü borsalar sonuçta yıllardır bu sektörün içerisinde olan bir kurum ve bu adamlar sonuçta bu sektördeki hype'ı nasıl kullanmaları gerektiğini biliyorlar ve buna göre hareket ediyorlar. Dolayısıyla hani bize bir kazandıracaklarsa kendileri 3-5 kazanacaklardır. Ama yine de şahsen ben her borsanın Telegram botunda günde böyle birkaç dakikada olsa en azından işlemler yapıp günlük aktifliğimi gösteriyorum ki sonuçta için içerisinde borsalar var ve borsalar kendileri işin içine girdiyse o kısmı patlatmazlar. Yani bu botun arkasında dururlar. Eğer bir airdrop yapacağız diye bir kere açıklama yapsınlar, o airdrop'u ne yaparlar, ne ederler bir şekilde yaparlar. Kullanıcıları memnun edebilecek şekilde. Çünkü borsa atıyorum Binance o dedi ki ben işte airdrop yapacağım.
Bunu söyledikten sonrasında gidip de kötü bir airdrop yapma ihtimali çok düşük olur. Çünkü genel olarak Binance kötü airdrop yapmıyor ama kötü airdrop yaptı diyelim, böyle olduğunda da borsanın zarar göreceğini hesaba katabilirler. Dolayısıyla bu adamlar dediğim gibi sektörde yeni değiller. Yıllardır varlar ve bizler de şu anda bu adamları Telegram airdrop hype'ının içerisinde görüyoruz ve botlarına katılıyoruz. Bakalım ne olacağını hep beraber göreceğiz. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.